Size arkadaşlar bu motifleri, yaptığımız motifleri bu şekilde, yani nasıl böyle sert olduğunu size anlatacağım. İlk de motiflerimi tanıtayım. Bunlar, buna yaban gülü dene diyorlar çoğunlukla işte. Bu yaban gülü ve bu kalpli bir değişik bir modelimiz. Alalım bazılarını. Bu da kalpli bir modelimiz ve kalbimiz. Bunların hepsinin çekimini size anlatacağım inşallah. Bu da değişik bir modelimiz. Şimdi size bu motiflerin böyle düzgün, yani sert durmasının püf noktalarından bir tanesi, sabunladığınız bezi fazla yıkamadan ütüye bunların üstüne bastığınız zaman, bezle ütülediğiniz zaman bunlar kuruduğu zaman semsert oluyorlar. Yani daha bozulmuyorlar. Birinci püf noktası budur. İkincisi, küçülmesini istemiyorsanız ipinizi sert şekilde çekmeniz önemlidir. Üçüncüsü, dikim aşamasında, dikimde ayrı bir önemi vardır. Dikim aşamasında olan bir motifimizi yıpratmamak adına ortadaki bunu nasıl dikiyorsanız ortadan dikmeye gayret edin. Motiflerimiz ne kadar çok ipi çekersen o kadar çok güzel olur. Mesela bu yapım aşamasında bir motif. üç ile başlıyorsun. yediye kadar çıkıyorsun. yediden sonra kesip bu şekle almasını bekliyorsun. Size kısa ve net şeklinde bunu bir sonraki videoda bunu size anlatacağım inşallah. Selametle kalın. Hoşça kalın.